Herkese merhaba. Bugün Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı için özel bir yayın yapmak istedim. yüzüncü yılımız kutlu olsun. Türkiye Cumhuriyeti, on dokuzuncu yüzyılın başından itibaren başlayan bir modernleşme sürecinin en önemli halkası olarak yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Gazi Mustafa Kemal Atatürk liderliğinde kurulmuştu. Bu özel yayında modernleşen Türkiye'nin tarihini kısaca anlatmak istiyorum. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide Avrupa'nın hasta adamı Osmanlı son nefesini vermişti. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından saltanatın kaldırılmasıyla resmi olarak Osmanlı Devleti sona ermişti. Üç kıtaya yayılmış altı yüz senelik Osmanlı Devleti'nin Anadolu topraklarında hayatta kalma mücadelesi veren fertleri Gazi Mustafa Kemal liderliğinde yeni devletlerini inşa edeceklerdi. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte ilan edilen Cumhuriyet'in geçmişi yüz yıl geriye Sultan ikinci Mahmud'un reformlarına dayanıyordu. bin sekiz yüz yirmi altıda Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasıyla modernleşme süreci başlayacaktı. bin sekiz yüz yirmi dokuzda bir şapka kanunu çıkarılmıştı ve sarığın yerine fes getirilmişti. İkinci Mahmut'un eğitimdeki reformları laik tarzda giyinen yeni bir kuşak yaratmıştı. Fransız devriminin değerleri olan hürriyet, müsavat, uhuvvet ülkeyi etkisi altına almıştı. İkinci Mahmut sonrası dönemde oğulları Abdülmecid ve Abdülaziz dönemlerine Tanzimat yani yeniden düzenleme dönemi denilecekti. bin sekiz yüz yetmiş altıda kendilerine Genç Osmanlılar diyen bir grup bir darbe ile tahta Sultan beşinci Murat'ı getireceklerdi. Tanzimat reformlarının yetersiz kaldığını düşünen bu grup, Osmanlıcılık ve Müslümanlığı harman ettikleri ve temsili demokrasiye inandıkları bir düzen inşa etmek istiyorlardı. Ancak Sultan beşinci Murat'ın akli dengesinin bozulması üzerine tahta Sultan ikinci Abdülhamit çıkarıldı ve yeni sultan devletin ilk anayasası Kanun-i Esasi ilan etti ve devlet meşrutiyete geçti. İlk meclis, Meclis-i Mebusan bin sekiz yüz yetmiş altıda toplandı. Ancak bin sekiz yüz yetmiş yedide Osmanlı-Rus Savaşı'nın, diğer adıyla doksan üç Harbi'nin kötü gidişatından dolayı Sultan, parlamentoyu süresiz tatile çıkaracaktı. Balkan topraklarının çoğunun kaybedildiği bu savaştan sonra ikinci Abdülhamit, Arap topraklarının sıkıca bağlanması adına ümmet anlayışı uyarınca panislamist değerlere önem verecekti. otuz yılı aşkın otoriter bir şekilde ülkeyi yöneten ikinci Abdülhamit, Jön Türkler denilen bir grup tarafından devrilecekti. Askeri desteğe de sahip İttihat ve Terakki Partisi bin dokuz yüz sekizde bir ayaklanma çıkararak ikinci Meşrutiyet'in ilanını sağladı. Aslında tatile çıkmış parlamento tekrar toplanıyordu. Ancak sonraki sene İstanbul'da çıkan Meşrutiyet karşıtı bir ayaklanmanın İttihat ve Terakki Partisi'ne bağlı hareket ordusu tarafından bastırılması üzerine ikinci Abdülhamit tahttan indirildi. Yerine gelecek Sultan beşinci Mehmet ve daha sonra altıncı Mehmet hiçbir yetkiye sahip olmayacak figürler olacaktı. İktidar merkezi Enver Talat Cemal üçlüsündeydi ve Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya'nın da savaşa giren, bin dokuz yüz on beşte Ermenilerin tehcir edilmesi, Çanakkale ve Irak Kut'ül Amara gibi savaşların kazanılmasına rağmen Birinci Dünya Savaşı kaybedilmişti. Anadolu yurdu dört bir yandan işgal edilmişti. altıncı Mehmet Vahdettin, tahtını koruyacağı bir anlaşma ile İngilizlerin desteğini arıyordu. Sevr Anlaşması ile Osmanlı Devleti varlığını koruyordu. İstanbul Osmanlı idaresinde kalmıştı. Ancak İzmir ve Trakya Yunanlılara verilmişti ve doğuda bir Ermeni devleti kuruluyordu ve birçok ağır şart içeren bir anlaşmaydı.
Bugün dahi Sevr sendromu dediğimiz Türk anayurdunun parçalanma korkusunu yaşatan bir anlaşmaydı. Bir dizi Osmanlı subayı Batı'da ve Doğu'da başlamış direniş hareketlerini tek bir komutada toplayıp bir direniş hareketi başlatmak üzere bir araya gelmişti ve kendilerine lider olarak Çanakkale Savaşı'nda başarılı bir komutanlık sergilemiş Mustafa Kemal'i seçmişlerdi. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda aslında direniş hareketlerini bastırmak adına İstanbul'dan Samsun'a ayak basan Mustafa Kemal resmen Kurtuluş Savaşı'nı başlatıyordu. Hakkında idam fermanı yayınlanacaktı ve kendisi Osmanlı subaylığı görevinden istifa ederek milletinin lideri olacaktı. Mustafa Kemal bir Osmanlı subayıydı ve İttihat ve Terakki üye olmuştu. Ama o bir Osmanlı eliti değildi ve bir parti liderliğinde görev almamıştı. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da Milletin Meclisi'ni toplamıştı ve hükümetin lideri olmuştu. Yunan saldırısının bin dokuz yüz yirmi birde Sakarya'da durdurulması sonrası Fransızlar yeni Ankara hükümetini tanıyarak Anadolu'dan çekildiler. Sovyetlerle yapılan işbirliği Ankara ordusuna önemli bir güç vermişti. Nihayet Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide karşı saldırıya geçen Türk ordusu otuz Ağustos'ta Yunan ordusunu imha ederek kalanları da İzmir'den sürmeyi başardı. Yunanistan'ın saf dışı bırakılmasıyla İngilizlerle anlaşılarak İstanbul ve Doğu Trakya'nın Türkiye'ye iadesi sağlandı. Barış görüşmelerine padişahın ve İstanbul hükümetinin davet edilmesi üzerine bunu kabul edilemez bulan Mustafa Kemal saltanatı kaldırdı ve son padişah altıncı Mehmet bir İngiliz gemisine binerek ülkeden kaçtı. Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan Antlaşması ile dünya devletleri yeni Türkiye Devleti'ni, sınırlarını ve bağımsızlığını tanıdılar. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte yeni devlet Cumhuriyeti ilan etti. Böylelikle bir asır önce başlamış olan Türkiye'nin modernleşmesi Cumhuriyet ile taçlanmıştı. Ama daha Mustafa Kemal'in aklında daha büyük devrimler vardı. Batı'yı kendine hayran bırakarak bir devrim hareketi başlatacaktı. Osmanlı'dan kalan hilafet makamı kaldırıldı. Tekkeler ve tarikatlar yasaklandı. Şeyhülislam makamı kaldırıldı ve din işleri devletin kontrolü altına alındı. Dini bir ayaklanma başlatan Kürt hareketleri şiddetle bastırıldı. Çok partili sistemin devrimleri durduracağı düşünülerek yeni kurulmuş muhalefet partisi kapatıldı. Türkiye bin dokuz yüz kırk beşe kadar tek parti devleti olarak kalacaktı. Sultan Mahmut'un sarığı kaldırıp fesi getirmesi gibi Mustafa Kemal de fesi kaldırarak batı tarzı şapkayı getirdi. Kadınların kapanması yasaklanmadıysa da resmi kurumlarda ve okullarda yasaklandı. Avrupa tarzı kanunlar hayata geçirildi. Tek eşlilik ve kadınlara miras hakları getirildi. Birçok Avrupa devletinden önce kadınlara seçme ve seçilme hakkı verildi. Arap harflerinden Latin harflerine geçildi ve okuma seferberliği başlatıldı. Okuma yazma bilen insan sayısı hızla artacaktı. Birçok Batı ve Doğu eseri Türkçe'ye çevrildi. Kur'an-ı Kerim Türkçe'ye çevrildi ve ezan Türkçe okunmaya başlandı. Paşa, Bey gibi ünvanlar yasaklandı. Soyadı kanunu çıkarıldı. Mustafa Kemal Atatürk soyadını aldı. Birçok bilim adamı Almanya'dan Türkiye'ye gelip önemli çalışmalar yaptılar. Cumhuriyet altı ilke üzerine inşa ediliyordu. Cumhuriyetçilik, halkçılık, milliyetçilik, laiklik, devletçilik, inkılapçılık. Özel girişimin yetersiz kalmasından dolayı demiryolları ve büyük sanayi yatırımlarını devlet hayata geçirdi. on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde Atatürk hayatını kaybetti.
İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra demokrasinin dünyada önem kazanması, Türkiye'nin çok partili döneme geçmesine sebep olacaktı. Yeni başlayan Amerika ve Sovyetler Birliği rekabetinde Türkiye, Batı'nın tarafını seçerek NATO'ya üye oldu. bin dokuz yüz ellide Demokrat Parti'nin seçimleri kazanması Türkiye'de demokrasinin başlangıcı olarak lanse edildi. bin dokuz yüz altmış ve bin dokuz yüz seksende iki askeri darbe ve bin dokuz yüz yetmiş bir ve doksan yedide muhtıralarla ve başarısız koalisyon hükümetleri ve ekonomik ve siyasi krizlerle dolu seneler geçirildi. Bu siyasi ve ekonomik krizlere tepki olarak halkın desteğini alan A K P, iki bin iki yılındaki seçimleri kazanarak o günden beri Türkiye'yi yönetmektedir. Bu sene Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde son seçimlerde kazanan A K P, Türkiye'nin ikinci yüzyılını yönetmeye aday olmuştur. Halen ekonomik sorunlar devam etmekte, Suriyeli problemler ve Suriyeli göçmen akımı ve Kürt toplumuyla çözülememiş problemler vardır. Ancak son zamanlarda Türkiye'nin savunma sanayine yaptığı yatırımlar ve stratejik noktalarda Türk askeri varlığının sağlanması, Türkiye'yi bölgesel bir güç odağı haline getirmiştir. Atatürk dış politikası, yurtta barış ve dünyada barış mottosu ile Türkiye'nin mevcut sınırlarını koruyarak Batı ile yakın ilişkiler kurmasını savunurken, A K P dış politikası, İmparatorluk ve halifelik mirasının hem Türkler hem de Müslümanlar üzerine önemli bir egemenlik kartı olduğunu savunarak daha agresif bir dış politika gütmektedir. Atatürk, ırk temeline dayanmayan, vatanseverlik bağına dayanan bir Türk milliyetçiliğinin şekillendirdiği bir Türk devleti kurmuştu. Ona göre halifelik Arapların desteğini sağlayamazdı. Her ne kadar Cumhuriyet Osmanlı'dan bir kopuş gibi görülse de ve bu yönde bazı yasalar çıkarılsa da aslında Türkiye Cumhuriyeti, Osman Gazi'nin rüyasında gördüğü o çınar ağacının sağlam bir dalıydı ve kökleri maziye dayanıyordu. O öyle bir çınar ağacıydı ki büyüdükçe yeşerdi. Dalların gölgesi tüm dünyayı kapladı. Ulu çınarın gölgesinde dağlar, pınarlar görüldü. Dağlar, vadiler ve şehirleri kapladı. Sayısız insan çoğaldı. Biz Türkler tarihten önce vardık, tarihten sonra da varız. Türkiye Cumhuriyeti sonsuza kadar yaşayacaktır. Sizin için hazırladığım bu özel yayından daha fazlasını öğrenmek isterseniz kanalımızda bulunan Modernleşen Türkiye dizisini dinleyebilirsiniz. Cumhuriyetimizin yüzüncü senesini kutluyorum. Güzel, umutlu yarınlar diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.